Türkiye turumuz hız kesmeden devam ediyor. Şu anda Şanlıurfa Viranşehir'deyiz. Yanımızda hizmet sektöründe faaliyet gösteren bir markanın kurucusu olan Eyüp Bey bulunuyor. Bakalım Eyüp Bey markası ve hizmetleri hakkında bizlere neler anlatacak. Eyüp Bey merhabalar.
Merhabalar.
Markanız ve hizmetleriniz hakkında bilgi almadan önce ekranları başında bizleri izleyen seyircilerimiz için öncelikle sizleri tanımak isteriz.
Eyüp Sancak ben. Şanlıurfa Viranşehir 1995 doğumluyum.
Eyüp Bey, sektörle nasıl tanıştınız? Bu macera nasıl başladı?
Viranşehir'de böyle bir hizmet sektörü yoktu. Biz de Viranşehir'in kalkınmasını istedik. Viranşehir'in yeniliğe açık olan bir ilçe olduğu için kafe sektörünü daha elit bir yere, zirveye taşımayı düşündük ve bu işe başladık. 2023'ten beri bu sektördeyiz.
Bu yatırımı başka bir il ve ilçede yapabilirdiniz. Neden Viranşehir?
Memleketim olduğu için özellikle ve insanlarımızın daha güzel şeylere layık olduğu için, daha yeniliğe layık olduğu için biz de bunu yapmaya başladık ve iyi ki de açmışız kafemizi.
Eyüp Bey, markanızı biraz anlatabilir misiniz?
Markamızı şöyle anlatayım ben size. Milano halı saha açtık biz ve en son açtığımız halı saha ama mükemmel bir şekilde ilerlemeye gayret ettik ve bunu kafe sektörüne döndürmeye çalıştık ve şu an kafemiz de çok mükemmel bir şekilde çalışıyor. Yaklaşık 10-15 kişilik ekiple çalışıyoruz biz. Tüm personel arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Muazzam bir işlik, muazzam bir istişare edip muazzam bir misafirperverliğimizi kaldırabiliyoruz. Yaklaşık 300-500 insan misafirlerimizi ağırlayabiliriz burada. Dünya mutfaklarımızdan, yöresel lezzetlerimizden, nargilemizden, tatlılarımızdan, yiyeceklerimizden, içeceklerimizden işte
Oldukça geniş bir skalanız var yani.
aynen öyle. Aynen öyle.
Eyüp Bey, hizmet verirken olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Öncelikle hijyen. Bizim yemediğimiz, içmediğimiz bir ürünü kesinlikle misafirlerimize kesinlikle ısmarlamıyoruz, yedirmiyoruz, içirmiyoruz.
Peki firmanızı kurarken hayalleriniz nelerdi?
Firmamızı kurarken Viranşehir'in Yenişehir'de olması ve Yenişehir'de en güzel, otantik ailelerimizi güzel bir şekilde ağırlamamız için şehrin kafesi olmaya niyetlendik biz ve şu anda devam ediyoruz.
Eyüp Bey, ileriye yönelik hedef ve planlarınız nelerdir?
Bizim ileride en büyük hedefimiz marka olup zincirleme bir kafe sektöründe en iyi olmayı hedefledik biz.
Bize biraz hizmetlerinizden bahsedebilir misiniz? Buraya gelen misafirlerimiz ne gibi ürünlere ulaşabiliyor?
Bizim yöresel serpme kahvaltımız mevcut. Yöresel dünya kahveleri, dünya mutfağı, soğuk sıcak meşrubatlarımız, Nargile bahçemizden güzel bir nargile içecek alanımız mevcut. Güzel ailelerimizi karşılayabileceğimiz, misafirlerimizi güzel konaklayabileceğimiz bir alan.
Röportajımıza işletmenin tadilatından kuruluşuna kadar oldukça emek harcamış olan kurucu ortaklarından Demet Hanım'la devam ediyoruz. Demet Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, bizler de iyiyiz. Bizleri burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Hoş geldiniz tekrardan.
Demet Hanım, kısaca sizi ekrandaki izleyicilerimiz için tanıyabilir miyiz?
Şanlıurfa Viranşehir doğumluyum. Normalde mesleğim psikolog ama eşime yardım etmek için kafe sektörüne birlikte giriştik ve şu anda güzel bir yolda ilerlediğimizi düşünüyoruz. Daha ileriye, daha güzel etkinliklerle kafemizi şehrin kafesi olmayı hedefleme yolunda ilerliyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, Şanlıurfa turumuz hız kesmeden devam edecek. Bizleri izlemeye devam edin.